Bir ümidim vardı. En iyi olarak 3. olarak bitirmek için bir ümidim vardı. Bu rezalet Galler ve İtalya maçlarından sonra gerçekten bir ümidim vardı. Şunu duymak istemiyordum mesela. Çünkü hiç olmamasına karşın 2008'de Çek Cumhuriyeti'ni Hırvatistan'ı eleyen bir milli takım vardı. O milli takımın kat kat üstünde olan yeni bir milli takım vardı. Ancak nedense başaramadık. Her neyse ya, biz cephaneye çok mermi taşıdık yani. Çok taşıdılar mermi. Şimdi kısa bir şekilde futbolcularımıza anlatmak istiyorum. Bakın bu top. Evet, bildiğiniz top yuvarlak. Bu da kale. Tamam mı? Buraya gol atacaksın. Bu da kale futbolcu. Bu futbolcuya topu vereceksin. Bu futbolcu da topu sürecek. Sürecek ve kaleyle karşı karşıya geldiğinde bu topla gol atacak. Yani 3 maçta unuttuğunuz için söyledim. Bilmem anlatabildim mi? Neyse. İnşallah Dünya Kupası elemelerinde bir şansımız olur. Neyse, görüşürüz. Ancak Dünya Kupalarında bu rezalet futbolu istemiyoruz ve gol seslerini de duymak istiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben Meraklı Kanal.